Tekrardan selam. Sultan Hanım karnını doyurdu. Maşallah maşallah kızıma maşallah. Bebişlerimiz uyudu. O su torbamız soğumuş. Hemen değiştirelim. Kuzularıma bak, birinci bebek. İki boş kırçıllıları karıştırıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 mı? Ha. Öteki ha şurada. <laughs> Yedinci de burada. Hepsini uyutmuş, sarhoş etmiş. Hepsi de dalmış uykuya kızım benim. Bırakıp bırakıp gidiyor Sultan. Evi geziyor Sultan. O yüzden su torbası iyi oluyor yavrular için. Güzel kızım benim. Maşallah maşallah sübhanallah. Fıstığım benim. Evet, bazı arkadaşlar çok sert yorumlar yapıyorlar. Çok iyi yorumlar yapmıyorlar. Üzülüyorum. Lütfen bunları açıklamak istedim. Ben Sultan'ı sokakta buldum. Eve geldiğimde hamile olduğunu öğrendim. O yüzden alıp da üretim de yok, gelsin paralardı yok, ticarethaneydi gibi yorumlar lütfen yapmayın. Önce bir diğer videolarımı izleyin. Öğrenin Sultan'ın hikayesini. Ondan sonra doğumda 7 tane nasıl doğurur? İşte renkler hep anneye benziyor. İşte bunlar hep paracı falan. Alakası yok. Nasıl çiftleştiğini bilmiyorum. Belki sokak kedisiyle, belki de sokak kedisiyle çiftleştiği için terk edildi. Onu da bilmiyorum. Atıldığını düşünüyorum. Çünkü hamile olan bir kedi alışkın olduğu bir ortamdan, bir yuvadan doğum yapacağına yakın çekip gitmez. Niye gitmez? Orası onun için güvenli bir ortamdır. O evinin en icra köşesi de olsa doğumunu yapar. Durduk yere bırakıp gitmez yani benim bildiğim dahilinde. Bu şekilde biliyorum. O yüzden karşıma çıktı, iyi ki de çıkmış. Rabbim nasip etti. Çünkü çok soğuk dışarısı, doğum yapması ve bu yavruların dışarıda yaşaması bir mucize olurdu. Çünkü bizim çevremizde ve mahallemizde çok fazla kedi var. Aşırı var. Elimizden geldiği kadar yeterince sahipleniyoruz, sahiplendiriyoruz. Yaralıları anlaşmalı doktorumuza tedavi ettiriyoruz. Özellikle ilk seçeneğimiz engelli canlarımız. Elimizden geleni yapıyoruz. Fakat çok duyarlı bir mahalle değil maalesef. Grup olarak şehir içinde yapabiliyoruz bunları. Bizim mahallemiz için bunu söyleyemem. Defalarca yoğurt kaplarına yemek, su defalarca koyduğumuz halde hep sabah kalktığımızda o kapları bulamadık biz. Sonra bir gün ben karar verdim.
O kapları kimin aldığını sabah namazına kalktığımda orada kuytuya yattım. 5. katta oturuyorum bu arada. Ve bir baktım ki tenekeciler, kartoncular, nalyoncular alıyor. Bağırdım, çağırdım, tartıştım. Yani 3 gün üst üste niye alıyorsun ki bir hayvanın yoğurt kabını? Sırf ben o yoğurdu yemediğim halde daha çok su var içinde, hava sıcak diye geçenlerde 3 kiloluk yoğurt aldım. Boşalttım hemen içini yıkadım, su koydum. Ertesi gün yine yoktu. Delip zincirleyemeyiz. Bir yere yapıştıramıyoruz. Adam söküp alıyor. Çok saçma ya. Sevmiyorsunuz, saygı duyuyoruz. İlgilenmeyin, saygı duyarız. Umursamayın, saygı duyarız. Fakat ilgilenene ve bakana da karışmayın. Bir de haklı gibi tartışıyorlar. Yok telefon edeceğiz, gelip götürsünler, yok bilmem ne. Siz o barınaklara yani ne bileyim ya, bu bir görün, bir gidin, bir biz alabildiğimizi alıyoruz oradan, sahiplendirmeye çalışıyoruz. Yani hepsi, çoğu diyeyim, hepsi demeyeyim de ölüm kampı gibi ya. Günahtır ya, bunlar Allah'ın emanetidir, sessiz kuludur. Cins olsan olur, olmasan olur. Allah zaten bir şirinlik vermiş bunlara, baksana. Babasını tanımıyorum. O yüzden bir leopar gibi doğdu ilk yavrumuz. Bir tane kapkaramız var. İki tane kafası kara, bel üstü gri ve altı beyazlı var. Geri kalan dört yavrumuzda, üç yavrumuzda ağızlar beyaz ve beden gri. Bu şekilde. Yani zaten ben böyle ticaret yapmış olsam baba da olurdu videolarda. Baba da aynı cins olurdu. Ve yavrular tek doğardı. Bunları artık biliyoruz yani. Kim kimle nasıl çiftleşiyor. Ya çoklu eşli olmuş olabilir diyor arkadaşlar. Renkli o yüzden çıkmış. Ya da bilemiyorum, siyah veya beyaz bir tekirle çiftleştik. Hamile olduğunu anladılar. Attılar bu canı. Bir şey diyemiyorum. Atıldıysa da Allah'a havale ediyorum. Bugün çarşaf değiştirmedik. Saat akşam olmuş. Sultan bir türlü ben işim varken kalkıyor. Ben gelince kalkmıyor. Ama iyi yani, öyle pis bir şeyimiz yok. Sadece yavrular dışkılarını bıraktığında Sultan hepsini temizleyemiyor. Kalçaların hepsini yalayamadı, yetişemediği için onların dışkılarıyla enfeksiyon kapmasınlar diye devamlı çarşaf değiştiriyorum. Bu da bıyıklımız, bakın bıyıklı. Gel bakayım biçik, gel bakayım. Bismillahirrahmanirrahim. Bakın bunun bıyığı mı var, beni var, ağzı, yüzü, burnu. Böyle. Gıcım. Kızım diyorum da siz bakmayın. Çok cinsiyeti bilmem. Umurumda da değil. Tabii ki 3'er aylık olduklarında doktor kontrolünden geçtiklerinde, parazit aşıları yapıldığında takip şartı ile özellikle şehir içi olursa daha iyi oluyor. Daha kolay takip ediyoruz. Canlı görüntülü yayın, canlı video, haftalık Fotoğraf devamlı, devamlı rahatsız ediyoruz. Yani bunu başta söylüyoruz. Yoksa şey yapmıyor. Hayvanın psikolojisi için geri alma taraftar değiliz. Ama tabii ki de aldıklarımız oluyor. Yapacak bir şey yok. Ölene kadar elimizden geldiği kadar takip yapıyoruz. Tabii ki Sultan kendine geldikten sonra emme, meme ayrıldıktan sonra ben hemen kısırlaştıracağım. Çünkü evimdeki olan kediler hep kısırlaştırdım. Doktor onayladığı ayda yapıyoruz o işlemi. Yapacak bir şey yok. Şimdilik hoşça kalın. Yakında canlı yayın açacağım ve işleri takip edeceğiz. İnşallah nasipse vakit buldukça sağlıkla kalın, mutlu kalın. Ben sıcak su torbasını doldurmaya gidiyorum. Sultan her an gidebilir. Yavrular üşümesin. Oo, kızım benim güzel kızım. Maşallah kızım maşallah. Sultan biraz rahatsız. 2 gündür gripti. İyi oldu şimdi, ilaçlarını veriyoruz. Yine yedi geldi. Şu an iyi. İyi, burun tıkanıklığı azalmış. Tekrar görüşürüz. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın ve şunu unutmayın. Merhametinizden ayrılmayın.